Basınımızın kıymetli temsilcileri ve bizi basın yoluyla izleyen sevgili hemşerilerim.
Ağustos ayı Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında personel maaşlarına yaptıkları düzenlemeler hakkında bilgi veren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, çalışanları enflasyona ezdirmediklerini dile getirdi.
Belediyemiz, MASKİ Genel Müdürlüğümüz ve iştiraklerimizde çalışan personelimizin maaşlarında yaptığımız düzenlemeyle çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik. İlgili sendika temsilcileriyle yaptığımız ek protokol doğrultusunda 4342 hizmet alım personelimizin maaşlarında son 6 ayı baz aldığımızda, yani 1 Ocak 30 Haziran itibariyle %117'ye varan önemli bir zam yaptık. Yaptığımız zam ile çalışanlarımız en düşük 7.447 lira kuruş 55 TL maaş alacak. Diğer çalışanlarımız kadrolarına göre daha yüksek ücretler alacaktır.
Bünyelerinde kadrolu işçi olarak çalışanların ücretlerinde de %96 oranında bir iyileştirme yaptıklarını hatırlatan Başkan Ergün açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
Bünyemizde kadrolu işçi olarak çalışan arkadaşlarımızın ücretlerinde de %96 oranında bir iyileştirme yaptık. Biliyorsunuz devletimiz son 6 aylık bazda memur ve sözleşmeli personellere yaklaşık %73'lük bir zam oranı vermişti. Sosyal dengeye yaptığımız iyileştirmeyle bugün memur ve sözleşmeli personele %124, hatta %129 oranı da vardır. Böylesine bir artışı sağlamış olduk. Bu sene meclis kararıyla, yani Ocak ayındaki yaptığımız meclisimizde de sözleşmeli personel olan, yeni olan 61 çalışanımız da bundan sonra sosyal denge almaya başlıyor. Bu rakamlar tabii ki bekar ve çocuksuz kişiler için geçerli. Çocuk sayısına göre bu bedellerde artış sağlanıyor.